Buraya geldiğimde tekerlekli sandalyeyle geldim hastaneye. Hiç yürüyemiyordum hiçbir şekilde, dizimin, ayaklarımın üstlerine basamıyordum. yüz yetmiş beş kiloydum. Ondan sonra e, bir ay bir süremiz vardı, işte ameliyat hazırlanma süremiz. Ondan sonra ameliyatı aldı. E, yaklaşık on ayda yet-, totalde yetmiş beş kilo verdim. Peki özellikle ayakta hiç duramazken şimdi yürüyorum. Yani e, eşim de bundan çok memnun tabii. Evde hareket halindeyim. Hiç yerimden kalkmazdım. Yaklaşık bir yirmi dört saatin on iki saati ben evde bilgisayar başında ayaklarımı uzatarak geçiriyordum. Şimdi öyle değil, daha hareketlendim. E, hayatımda ilk defa bacak bacak üstüne atıyorum. Yani kırk dört yaşındayım. Bunun lüksünü yaşıyorum diyeceğim. Bazılarına komik gelebilir ama bizim gibi kilolu insanlar için gerçekten çok e, değişik bir e, şey bu. Mesela gross marketlere gittiğiniz zaman tekerlekli sandalyeye muhakkak biniyordum. E, eşim sağ olsun beni taşıyordu. E, artık onlar yok hayatımda. Banyo yaparken en basiti, her insanın ihtiyacı banyo. O kadar zorlanıyordum ki yani nefes nefese kalıyorsunuz. üç dakika girmiş, gir, girdiğiniz banyoda duş alacaksınız ama ben bir çıkıyordum sanki yüz metre işte koşmuşum gibi nefes nefese çıkıyordum. Yani böyle geldim kırk dörtten sonra zayıf olarak man-, mankenlik vesaire <laughs> tekliflerini de değerlendireceğim.
Barış Hanım bize başvurduğunda yaklaşık yüz yetmiş beş kilo civarındaydı. Vücut kitle indeksi altmış üçtü. E, tabii beraberinde büyük bir insizyonel herni dediğimiz kesi fıtığının olması bizim ameliyatımızı güçleştiren bir faktördü. Biz bütün bunları değerlendirdik. Kendisiyle e, ameliyat konusunda ne yapacağımız konusundaki değerlendirmemiz sonucunda e, öncelikle bir obezite ameliyatı yaparak e, kilo vermesini sağladıktan sonra e, fıtık problemiyle daha sonra ilgilenmek üzere anlaştık. E, aslında tabii ki standart dışı bir ameliyat olduğu için yani benim için de zordu. Bir cerrah için gerçekten standart dışı bir ameliyat olması e, üstesinden geldik. Kapalı bir kapalı ameliyat yöntemiyle e, kendisine o zaman e, tüp mide ameliyatı gerçekleştirdik. Yaklaşık on bir aylık bir süre geçtikten sonra şu an yetmiş beş kilo civarında bir kilo kaybı söz konusu.
Morbid obezite cerrahisi özellikle pandemi döneminde çok daha önemli bir hale geldi. Dünyada bununla ilgili bir takım bilimsel yayınlar morbid obezitenin yaştan sonra, ileri yaştan sonra pandemi, Covid on dokuz pandemisindeki mortaliteyi artıran en önemli faktörlerden birisi olduğunu bize artık gösterdi. Dolayısıyla morbid obezite cerrahisi günümüzde çok daha önemli bir durumda.
Evet Barış Hanım.
Efendim canım benim.
Şu anda canlı yayındasın ama bakalım kim var kim çok. Piknik dönemine başlamış bulunmaktayız. Şöyle işte menümüz. Cem abi de buradan el sallar. Ee, hep beraber. Burada.
Bu da gez, geziyordur kesin.
İzliyor.
İyi seneler.